kaliteli hizmet için tüm sesler altına alınmaktadır. 55 polis imdat acil çağrı Acil ve geldim. Geldim. ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapabilirsiniz. Daha kaliteli hizmet için tüm sesler altına alınmaktadır. <laughs> acil çağrı attı. Lütfen, lütfen acil ve sonuçla durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapabilirsiniz. Ay canım. Şut gelecek 155. sen diyor kurban Kim öldürüyor seni? Hayır, durun Neyse çabuk gelin bizi öldürdüler çabuk. Nereye gelelim Cengizler Caddesi? Kim mi saldırıyor size? E, Alo. ben de! Aaaa! 3 apartmanı Öztürk 3 apartmanı Öztürk 3 apartmanı Öztürk 3 apartmanı saldıran kim? Öztürk <F üteste Point> <iki> 3 apartmanı Öztürk Tamam saldıran kim saldıran? Peki, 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 tamam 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 <laughs> <laughs> <t Government gülüyor> <laughs> görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. 55 evet. polis imdat acil çağrı attı. Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapın. Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. 55 polis imdat acil çağrı attı. Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapınız. Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. 55 polis imdat acil çağrı attı. Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapınız. Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına... Daha kaliteli hizmet için tüm... Alo polis. Alo polis lütfen Öztüran apartmanı üç beni pazarını karşısına lütfen lütfen bir tane bir şey gönderin evme ve evme şeyler yemiş, bu tekerler yemiş. Dışarıdan bir sürü kapımı saldırıyor. Lütfen acil kurtan olay. Neresi orası? hangi mahalle? Öztüran 3 apartmanı yoğurt beni pazarının karşısında lütfen kurban olayım. Bol olayım. Güzel, Güzel, ablam hangi yoğurtçular? Cengizlerdeki mi? Evet Cengizler Caddesi. Ö Öz fırın neydi? Kapı. Öz fırın apartmanı mı? Öz Turan apartmanı. Öz Turan apartmanı. Evet. Çabuk. Ka kurban kaç, kaçıncı katta oturuyorsun sen? Üçüncü kat, üçüncü kat. Üçüncü kat. Hangi kurban daire? 5 numara çabuk kurban olayım. 5 numara şey. mı? Evet 5 numara çabuk beni öldürecekler çabuk. Sen niye senin evine çalıyor bunlar? Kapımı çalıyorlar. İki e, kişi içeri girdi kapıyı kapattım diye kapımı kırıyorlar. Dile illa verin öldürüyor. Hılıçlar. Sen yalnız mısın evde? He ben yalnızım şimdi çabuk. Tamam sakin ol bak ben yardımcı olacağım. Sakin ol sen şu an dışarıda. Eee doğru da doğru. doğru kapı öyle doğru